Asgari ücretliye sıfır zam politikası Türk İş, DİSK ve Hak İş'i yan yana getirdi. İktidara 10 maddelik uyarı deklarasyonu yayınladılar. Öncelikli talepleri asgari ücrete acil zam ve vergide adalet. Hedeflerinde ise akıllarını başlarına alsınlar uyarısıyla iktidar var.
Vergide adalet istiyoruz. Enflasyonla mücadele ücretleri düşük tutarak sağlanamaz. Asgari ücret acilen artırılmalıdır. En düşük emekli aylığı asgari ücret tutarında olmalıdır.
Biz işçiler, işsizler dayanma gücümüz kalmadı.
Türk İş, Hak İş ve DİSK, Türkiye'nin en fazla üyesi olan 3 işçi konfederasyonu bir araya geldi, iktidara kırmızı kart gösterdi. Temmuz ayında asgari ücrete acilen zam isteyen işçi temsilcileri iktidara uyarı için 10 maddelik manifesto yayınladı. Aksi halde meydanlarda olacağız diyerek.
Ülkeyi yönetenler de, bakanlar da herkes aklını başına alsın. Bizim bu haklı taleplerimize makul, mantıklı cevap versinler. Emekliye kulak versinler, işsize kulak versinler, asgari ücretliye kulak versinler. Vermezlerse onlar için de hiç iyi olmaz.
Hükümete yakınlığıyla bilinen Hak İş'te ekonomide yönetimin kaybolduğu görüşüyle DİSK ve Türk İş'le aynı masaya oturdu.
Dünyanın en kötü milli gelir dağılımındaki adaletsiz ülkelerin arasında Türkiye yer alıyor. Biz bu gidişatın Türkiye'nin hak etmediği bir gidişat olduğunu görüyoruz.
Bu yaşadığımız ekonomik kriz ne 94'e, ne 2001'e, ne 2008'e benzemeyen bir tabloyla karşı karşıyayız. 10 bin lirayla, 17 bin lirayla bırakın bir ayı, bir hafta geçinme şansınız yok. Kulaklarında problemi olanlar duyana kadar kamuoyunun gündemine getirmeye, bu meseleleri anlatmaya devam edeceğiz.
Temmuz ayında asgari ücrete zam yapılmayacağı kesin bir dille açıklanmıştı iktidar cephesi tarafından. Konfederasyonlar süre verdi, Temmuz ayını kapsayacak şekilde zam talep etti. Sorumlu, çalışan, işsiz, emekli değil diyerek ekonominin dümenindeki isim Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in tasarruf tedbirleri paketindeki çalışmaları hedefteydi.
Emekçinin üstüne, dar ve sabit gelirlerin üstüne bu ekonomik kriz yıkmanın bir anlamı yok. Kemeri sık, faizi arttır, vergileri yükselt. Yok bahşişten vergi nasıl alırım onun yoluna bak. Böyle bir Maliye Bakanlığı bundan evvelki Maliye Bakanlığı'na versen bu yetkiyi o da yapardı bu işi. Öyle bir kötü bir ekonomik yönetim oldu ki onun maliyetini de burada hep beraber biz ödüyoruz.
Konfederasyona bağlı işçiler belirlenen bölgelerde talepleri için sokaklarda olacak. DİSK, Hak İş ve Türk İş'in taleplerine iktidar yanıt vermezse konfederasyonlar 2,5 milyon üyesiyle Ankara'da sokaklardan ses yükseltecek.
Enflasyonla mücadele ücretleri düşük tutarak sağlanamaz diyen Çerkezoğlu'nun haklılığını bizzat TÜİK Başkanı Erhan Çetinkaya dün yaptığı açıklamada Avrupa'daki çalışmaları göstererek doğrulamış. Demiş ki şirket karlarının enflasyon üzerindeki etkisi %45, işçilik maliyetlerinin ise %4,5. Madem öyle asgari ücrete ara zam niye yapmadınız diye hükümete, özellikle bunda ısrar eden Mehmet Şimşek'e sormak lazım.